Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle çokgenlerin köşegenleri, iç ve dış açıları konusunu işleyeceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Çokgenlerde iki kenarın kesişimi sonucu iç bölgede oluşan açılara biz ne diyoruz? İç açılar diyoruz. Bakın şekilde de gördüğünüz gibi çokgenlerin iç bölgesinde kalan açılara iç açı diyoruz. Bir kenarın uzantısıyla komşu kenarın dış bölgede oluşturduğu açıya da gördüğünüz gibi şekilde de bakın dış tarafta çokgenimizin dışında kalıyor. Buna ne diyoruz? Dış açı diyoruz. Şimdi aynı köşede oluşan iç açıyla dış açının toplamı her zaman nedir? 180 derecedir. Çünkü burada bir doğru açı oluşur. O yüzden biz iç açıyla dış açıya, aynı köşede oluşan iç açıyla dış açıya bütünler açılar diyeceğiz. Devam edelim. Bir çokgenin ardışık olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına biz ne diyeceğiz? Köşegen diyeceğiz. Köşegen. Bakın mesela D noktasından köşegenleri çizmek istiyorum. Bakın ardışık olmayan, ardışık olmayan ne demek? Arka arkaya gelmeyecek. Yani D'den hemen sonra C var ya, komşu köşe. O köşeye gidemez. Çünkü o köşeye gitmeye kalkarsam DC kenarı olur zaten. O yüzden nereye gidebilirim? D'den B'ye gidebilirim. D'den A'ya gidebilirim. E'ye de gidemem. Neden? E de hemen komşusu DE kenarı olur zaten. O yüzden bakın D köşesinden kaç tane çizebildim mesela? 2 tane köşegen çizebildim. Geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada bazı önemli notlar var. N kenarlı bir çokgenin köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir acaba? N kenarlı bir çokgenin bir köşesinden köşegenler çizerek kaç tane üçgen elde edilebilir? N kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı acaba kaçtır? Bunları şimdi hemen arka tarafı çevirerek göreceğiz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar kenar sayısı 4 olan bir çokgen düşünelim. Kenar sayısı 4 olan bir çokgen, yani bir dörtgen. Şimdi bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. Mesela bir tane şurada şekilde örnek olarak çizelim. Mesela hangi köşe olsun? Şu köşe olsun. Bu köşeden çizilebilen köşegen sayısı. Bakın buraya çizemem, kenar olur. Buraya çizemem, kenar olur. Nereye çizeceğim? Karşıya çizebilirim sadece. Bakın kaç tane çizilebildi? Bir tane. Bakın bir tane çizilebildi. Bunu yazdık.
Acaba beşgende kaç tane çizilebiliyor? Beşgende de bir tane köşe seçiyorum. Mesela burası olsun. Bakın buraya çizemem. Buraya çizebilirim. Buraya çizebilirim. Buraya çizemem. Bakın iki tane oldu beşgende. Altıgene geçiyorum. Hemen dikkat ediyoruz. Bakın altıgende mesela şurası olsun bu kez. Şuradan şöyle çektim. Buraya çektim. Ve buna çektim. Bunlara çekemem. Kaç tane oldu altıgende? 3 adet oldu. Yedigene geçiyorum. Mesela yedigende de şurası olsun. Bakın şuraya çekemem. Nereye çekeceğim? Mesela şuraya çekebilirim. 1, 2, 3, 4. Yedigende de 4 tane oldu. Bakın dikkat ederseniz eğer hep 1 artarak gidiyor. Bakın kenar sayımız 4, 1 tane. O zaman ben 4 eksi 3 eşittir 1 desem. Yani kenar sayısından 3 eksik. Bakın bunda da oluyor mu? 5'ten 3 çıkarıyorum. 2. Evet oluyor. Neden 3 çıkarıyoruz biliyor musunuz? Bakın bir köşeden seçtiğimiz köşegen göndereceğiz ya. Bakın kendisine gönderemem. Bu hemen yanındaki köşeye gönderemem. Bir de öbür köşeye gönderemem. O yüzden 3 tanesine gönderemediğimden 3 taneyi çıkarıyorum. Sadece bir tane kalıyor. Bunda 1, 2, 3. Bakın şu 3 köşeyi çıkardım. 1, 2. 2 tane kaldı. Aynı şekilde bunda da 6 eksi 3. Özür dilerim 2 değil 3 olacak. 4 içinde yedigen içinde 7 eksi 7 eksi 3 o da ne yapar? 4 yapar. Bakın biz bunu formülleştirmeye çalışırsak eğer. Mesela en kenarlı bir çokgen. Kaç kenarlı olduğunu bilmiyorum. N tane kenarı var. Bakın kaç tane o zaman bir köşesinden çizilen köşegen sayısı kaç olur? N'den kaç çıkaracağım? 3 çıkaracağım. İşte bizim bir köşesinden çizilen köşegen sayısı n-3 formülüyle bulunabilir artık. Şimdi gelelim oluşan üçgen sayısına. Şimdi dörtgen için oluşan üçgen sayısı, bakın bir köşesinden çizdim. Kaç tane üçgen oluştu? 2 tane. Şuraya yazalım. Beşgende bakın 1, 2, 3, 3 tane. Altıgende 1, 2, 3, 4, 4 tane. Yedigende 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane. Bakın aynı mantıkla. Buna da dikkat ediyorum. Bakın 2 tane oluştu ya. Bakın 4'ten kenar sayısından bu kez ne çıkarıyorum? 2 çıkarıyorum. 2'ye ulaşıyorum. Aynı şekilde 5'ten 2 çıkarırsam 3'e ulaşırım. 6'dan 4 çıkarırsam, özür dilerim 4 değil, yine 2 çıkaracağım.
2 çıkarırsam 4 gelir. 7'den 2 çıkarırsam 5 gelir. Bakın hepsi sağladı. Şimdi demek ki bunda da n kenarlı bir çokgenimiz olursa formülümüz ne olacak? Bakın kenar sayısından ne yapıyoruz? 2 çıkarıyoruz. 2 eksiği oluyor. Kenar sayımız ne? N. Bundan ne çıkaracağım? 2 çıkaracağım. Oluşan üçgen sayısını bu formülle bulabilirim. Şimdi gelelim iç açılarının ölçüleri toplamı. Şimdi arkadaşlar bakın buraya dikkat edelim. Burada kaç tane üçgen var? Dörtgen için konuşuyorum. 2 tane üçgen var. Biz üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğunu biliyoruz zaten. Bakın burada bir tane üçgen şurası, şurası, şurada 180 derece var. Bir de şurada 180 derece var. Toplamda bakın 180, 180 kaç tane 180 derece var bu dörtgenin iç açıları toplamı için? 2 tane. Bakın burada ne yapacağım? 2 çarpı 180 diyeceğim. Aynı şekilde bakın burada 3 tane üçgen olduğu için 3 çarpı 180 diyeceğim. Neden 180 ile çarpıyorum? Bakın üçgen iç açıları toplamı 180 derece olan bir çokgendi. 2 tane üçgen var. Demek ki 2 tane üçgenin iç açıları toplamı dörtgenin iç açılarını verecek. O yüzden 2 tane ile çarptım. Beşgende 3 tane üçgen olduğu için 3 ile çarptım. Altıgende 4 tane üçgen olduğu için 4 ile çarpacağım. Yedigende 5 tane olduğu için 5 ile çarpacağım. Ve bakın bunu da formül şeklinde yazacak olursak, bakın dikkat edin. Biz ne ile 180'i çarpıyoruz her zaman? Oluşan üçgen sayısı ile, değil mi? Bakın oluşan üçgen sayısı ile. Şimdi formülde de bakın oluşan üçgen sayımız n kenarlı bir çokgende oluşan üçgen sayımız kaç? N-2 değil miydi? O zaman ben n-2 ile neyi çarpacağım? İç açıları toplamını bulmak için n-2 ile 180'i çarpacağım. İşte bizim formülümüz bu oluyor. Şimdi arkadaşlar gelin bunları öğrenmişken hemen arka tarafa tekrar dönelim ve şu boşlukları uygun ifadelerle dolduralım. N kenarlı bir çokgenin köşesinden, bir köşesinden olacaktı, özür dilerim, şuraya hemen yazalım. Bir köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir? Az önce öğrenmiştik. Bakın N kenarlıysa N eksi 3 tane değil mi? Bakın hemen çevirip bakalım. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı n eksi 3'tü. Hemen devam ediyoruz. N kenarlı bir çokgenin bir köşesinden köşegenler çizerek kaç tane üçgen elde edilebilir? Bakın bunda da neydi? Hatırlayın. N eksi 2 taneydi, değil mi? Bakın n eksi 2 tane. Hemen arkaya çevirerek bakalım isterseniz. Bakın oluşan üçgen sayısı n kenarlı da n eksi 2 taneydi. Devam ediyoruz. N kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı neydi formülümüz? İsterseniz arkaya da bakalım. Neydi formülümüz? N'den 2 çıkarıyorum. Yani aslında oluşan üçgen sayısıyla n eksi 2 ile neyi çarpıyorum? 180'i çarpıyorum. Çünkü 180 üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı. Yani burası da ne olacak? N eksi 2 çarpı 180 derece olacak. Bir de ekstradan bir şey daha var. Bütün çokgenlerin, bakın bütün çokgenlerin kaç gen olursa olsun önemli değil. Bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı her zaman 360 derecedir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bütün çokgenlerin isterse yüzgen olsun, isterse üçgen olsun, dış açılarının ölçüleri toplamı kaçtır? 360'tır her zaman. Bakın dış açı neydi? Tekrar şöyle hatırlayalım isterseniz. Şu dışarıda oluşan, çokgenin dışında oluşan açıydı. Geçelim örneklerimize. Şimdi bize ne vermiş? Bir 12 gen vermiş. Bir 12 gen vermiş. 3 tane soru sormuş. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. Ben az önce bir köşesinden çizilen köşegen sayısının formülünü bulmuştum. Çok kolaydı. 12 gen için, bakın n kenarlı bir çokgen için neydi formül? N'den 3 çıkarıyordum. 12 olursa, 12 kenarlı bir çokgense 12'den ne yapacağım? 3 çıkararak 9 olduğunu bulacağım. Demek ki bir köşeden çizilen köşegen sayısı 12 gende 9'muş. Şimdi ne diyor? Bir köşesinden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı. Üçgen sayısını nasıl buluyorduk? Bu kez n'den yani kenar sayısından 2 çıkarıyorduk değil mi? Burada kenar sayımız 12 çünkü 12 gen var. 12'den 2 çıkarıyorum. 10 olarak buluyorum. Demek ki oluşan üçgen sayısı 10'muş. Gelelim iç açılarının ölçüleri toplamı kaçtır demiş 12 genin. Şimdi 12 genin iç açıları ölçüleri toplamı kaç tane üçgen oluşuyordu? Az önce bulduk daha 10 tane.
Bu 10 tane üçgeni ne yapacağım? 180 ile çarpacağım değil mi? Ben 10 ile çarpmayı biliyorum. Bir tane 0 ekliyorduk sadece. 180'e bir tane 0 ekliyorum. Demek ki iç açıların ölçüleri toplamı 1800 dereceymiş bir 12genin. Şimdi geçelim diğer örneğe. Bu kez bakın herhangi bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı 1260 ise bu çokgenin kenar sayısı. Bu kez ne yapmış? İç açıları ölçüleri toplamını vermiş. Bizden ne istiyor? Kenar sayısını istiyor. Şimdi hemen formülü kullanalım. Kenar sayısını bilmiyorum değil mi? Kenar sayım n olsun. Biz formülü biliyorduk. İç açıları ölçüleri toplamı nasıldı? N'den 2 çıkarıyordum. Bu bana üçgen sayımı veriyordu. Bunu da 180 ile çarpıp iç açıları ölçüleri toplamını bulmuş oluyordum. Şimdi n-2 çarpı 180 kaçmış? 1260'mış. Şimdi ben burada her tarafı ne yapayım? 180'e böleyim. Bakın şu 180 ile şu 180 sadeleşir. Şurada 0 ile 0 sadeleşir. 126'yı 18'e bölersek acaba kaç olur? Şimdi 20 olsa 6 olurdu. Sanırım 7 olacak. Bakın 126'yı 18'e bölersek 7. Bakın burada ne kaldı? N eksi 2 kaldı. 126'yı 18'e bölersek 7 oldu. N eksi 2 7'ymiş. Her tarafa artı 2 ekliyorum. Burada ne oldu? Sadece n kaldı. Çünkü eksi 2 yok oldu. 7'ye 2 ekledim. Ne buldum? 9. Demek ki bizim bu çokgenimiz iç açıları ölçüleri toplamı 1260 derece olan çokgenimizin kenar sayısı kaçmış? 9'muş. Bir dokuzgenmiş. Şimdi örneklerle devam edelim. Bu kez şekil olarak vermiş örneği. MBCD'yi sormuş. MBCD dediği BCD açısı, yani şurası. Buranın ölçüsünü sormuş. Şimdi arkadaşlar biz şurada ne var? Bakın dikkat edin. Bir dörtgen var değil mi? Biz dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamını hemen bulalım. Nasıl buluyorduk? 4'ten yani kenar sayısından 2 çıkarıyorum. Bu bana üçgen sayımı veriyor. Bunu da 180 ile çarpıyordum. 4'ten 2 çıktı. 2 çarpı 180. O da ne yapar? 360. Demek ki bir dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceymiş. Şimdi ben 360 derece olduğunu biliyorum. Devam ediyorum. Bakın burası 70 derece ise burası kaç derece olur? Burası komple 180 derece olacağından 110 derece olur. Burası da 80 derece. O zaman buraya ne kalır? 100 derece kalır. Şimdi ben şuraya mesela x dersem Toplamda bu dördünün toplamı yani 75, x, 100 ve 110'un toplamı 360 derece olmayacak mı? Ben oradan sanki x'i bulabilirim değil mi? Şimdi x artı 75 artı 110 artı 100. Bunların hepsinin toplamı kaç olmalı? 360 derece olmalı. X artı 110, 100 daha 210, 75 daha 285 yapar. 285. Bunların toplamı 360. Her taraftan 285 çıkarıyorum. Buradaki 285 yok olur. X kalır sadece. Buradan 285 çıkarırsam ne kalır geriye? 60 buradan, 15 de buradan dersek 75 derece kalır. Demek ki x'imiz kaç dereceymiş? 75 dereceymiş arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden diğer örneklerle devam edelim. Şimdi ne demiş? Yandaki şekilde verilenlere göre soru işareti kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar yine burada bakın ne var? Bir beşgen var bu kez. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapalı şekil olan beşgen var. Şimdi bir kere şurası 50 derece ise buraya ne kalır geriye? 130 derece kalır değil mi? Çünkü toplamları kaç? 180 olmalı. Şimdi ben beşgenin bakın iç açıları toplamı, iç açıları ölçüleri toplamını bulayım. Şimdi beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı 5'ten 2 çıkarıyorum. 3 çarpı 180 yapacağım. 3 kere 180 540 derece yapar. Demek ki beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç olmalı? 540 olmalı. Şimdi 100, 110, 130, 60. Buraya da mesela A diyelim. Bilmiyoruz ya orayı. A dedim. Şimdi 100, 110 daha 210, 130 daha 240, 340, 60 daha 400. Şimdi 400 derece. Bir de ne var? A derece var. A, bunların hepsi 540 yapmalı. Her taraftan 400 çıkarıyorum. Burada A kaldı. Bu 400 yok oldu. Buradan 400 çıkarırsam ne kalır? 140 derece kalır. Demek ki A'mız kaçmış? 140'mış. Ama benden neyi istiyor? Soru işareti olan yeri istiyor. Eğer burası 140 derece ise buranın komple hepsi 180 derece olacağından soru işaretinin yerine ne gelir? 40 derece gelir. Çünkü 140 ile 40'ın toplamı 180 derece yapar arkadaşlar. Şimdi bir sonraki örnekle hemen devam edelim.
Yandaki çokgende ölçüsü verilmeyen dış açının ölçüsünü bulalım. Bakın x olarak vermiş. Şimdi bu soruda az önceki sorulardaki gibi iç açıları bulmaya gerek yok. Niye? Zaten bütün dış açıları vermiş. Ve ben ne biliyordum? Bakın çok önemli demiştim. Bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı her zaman kaçtı? 360 dereceydi. O zaman buradakilerin de toplamı kaç olmalı? 360 derece olmalı. Şimdi hemen toplayalım. 92, 92, 21, 24, 80, 82, 21 daha. Bunların hepsini topluyorum. Bir de x'imiz var ama x'i bilmediğim için toplamayacağım. Daha sonra toplarız. 2, 1 daha 3, 4 de elde 7, 9, 10. 10'un 0'ı elde var 1, 9, 2 daha 11, 13, 21, 29, 31, 32. 320 bunların hepsinin toplamıymış. Şimdi 320 derece artı bir deneyimiz var. X'imiz var. Bunların toplamı kaç olmalı? 360 derece olmalı. Şimdi her taraftan ne çıkaracağım? 320 çıkarayım ki x'i yalnız kalsın. 320 çıkarırsam bu taraftan 320 yok olur. X kalır. 360'tan 320 çıkarırsam 40 derece kalır. X'imi de bulmuş olurum 40 derece olarak. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Yandaki dörtgenin iç açılarının ölçüleri verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar biz biraz önce çözdüğümüz soruda dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamını bulmuştuk aslında. Ama unutursak hemen nasıl yapacaktık? Kenar sayısından 2 çıkarıyorum. Bunu kaçla çarpıyorum? 180 ile çarpıyorum. 4'ten 2 çıkardım. 2 çarpı 180. Bu da ne yapar? 360 derece yapar. Demek ki dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç dereceymiş? 360 dereceymiş. Şimdi bunların hepsinin toplamı kaç olmalı o zaman? 360 derece olmalı. Şimdi önce x'leri toplayalım. Sonra da ya da dur yazalım. 3x artı 20 artı 4x eksi 5 artı 3x eksi 8 artı 2x eksi 7. Bunların hepsinin toplamı 360 derece yapmalı. Şimdi 3x, 4x daha 7x, 3x daha 10x, 2x daha 12x.
Artı 20. 20 lira param var. 5 lira borcum var gitti. 15 lira kaldı. 8 lira daha borcum var. Onu da ödedim. 7 lira kaldı. 7 lira daha borcum var. Onu da ödedim. Hiç param kalmadı. Demek ki 12x'imiz kaldı. Bunlar gitti. Birbirini yok etti. 360 dereceye eşitmiş. Burası 360 hala. Her tarafı 12'ye bölüyorum. 12'ler sadeleşiyor. X kalıyor. 360'ı 12'ye bölersek ne yapar? 30 derece yapar. X'i de 30 derece olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz da bu kadardı. Umarım faydası olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.